Samsun'da neyi değiştirmek isterdiniz? Bakalım vatandaşlar Kanal S ve Samsun Canlı Haber mikrofonlarına neler söylediler?
Mesela Samsun'un daha gelişkin bir mutfağı, gastronomik olarak daha gelişkin bir şehir olmasını beklerdik. O kadar bir faaliyet yok. Yani en çok iş yapan lokantalar Antep lokantaları, kebapçılar. Yörenin kendi otuydu, tatlısıydı, tuzlusuydu, yayılır yani. Çok muazzam bir doğa var. Yani bu doğanın getirdiği bir yemek zenginliği olmalı diye düşünüyorum.
Derelerimiz denize pis sular akmasın, temiz sular aksın.
Ee, ulaşımı, dolmuşta ulaşımı değiştirmek isterdim.
Hiçbir şeyi değiştirmek istemem. Gayet güzel. Bak sahili de güzel. Şimdi deniz sezonu da açılıyor. Değişecek bir şey yok.
Aradığımızı buluyoruz. Ticari yönden, ekonomik, internetı çok geniş. Ee, istediğin yere ulaşıyorsun. Vallahi ben seviyorum Samsun'u. Diyecek pek fazla bir şeyim yok. Ne değerse şu Samsun'umuz değiyor, denizimiz değiyor. Pırıl pırıl, çok güzel.
Mevsimini değiştirmek isterdim. Ben Aydınlıyım. Orada mesela hep sıcaktır ama burada öyle değil. Bir soğuk bir sıcak, ne giyeceğimizi bilemiyoruz. Bence en büyük sıkıntı bu.
Atlama kuleleri yapılmasını isterdim. Mesela şu denizde böyle bir e, atlama tramplen şeklinde e, bir görsel olarak burada denize girenlere bir görsel anlamda bir güzellik sunulabilir.
Yere çöp atanlara, ona çok kızıyorum. Birincisi o. İkincisi piknik alanlarını genişletelim. Daha böyle e, kullanılabilir hale getirelim. Bu trafik en büyük sorun. Trafiği rahatlatmak lazım. Yayaya yol vermek lazım. Öncelik yayanın olduğu halde yaya geçemiyor karşıdan karşıya. Korkuyoruz arabadan, geçemiyoruz yani. O konuda bilgilendirilmeli halkımız.
Çarpık yapılaşmayı değiştirmek isterdim. Daha planlı, daha programlı yapılaşma.
Yemek fiyatlarının düşürülmesini isterdim. Ve öğrencilere bir tık daha fazla burs verilmesini ve tüm öğrencilere, çünkü tüm öğrencilerin ihtiyacı olduğunu düşünüyorum.